Evet arkadaşlar. Şimdi sordum. Düz gidin dediler. Ay niye bu kadar basıyorsun acaba o kornaya ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ay buradan manzara da pek güzelmiş. <laughs> Ay manzaraya hasta oldum. Bakın arkadaşlar burada başka türbeler de varmış. Abiye sordum orada, dükkancı abiye. Dedi. O söyledi yani. Buradan dümdüzmüş. Burada da öğrencileri getirmişler zaten ziyarete. Bakın şu bizim cami. Kanuni Sultan Süleyman Camisi şu. Şurası İMC arkadaşlar. İMC'nin tam karşısı burası. Hani yerini bilin diye bildirmek amaçlı söylüyorum. SGK'nın da hemen arkası. Buradan böyle bir girelim bakalım. Zembilli Ali Efendi'ymiş.
Sahile kadar 80 ayrı yapı var. 80 ayrı yapı. Ama maalesef Cumhuriyet döneminde yani bazıları satılmış, bazıları farklı amaçlarla kullanılmış. Yani türbe dediğimiz bu. Medresesi, yatakhane, yemekhane, bir arada.
Burasıymış arkadaşlar. Burası tabii başka bir zatın türbesi. Bir dua edelim inşallah. Siz de oradan ederseniz. Amin ya Rabbi. Devam edelim bakın. Şurası Zeyrek Camii arkadaşlar. Bu eskiden kiliseydi burası. Bizans döneminde. Ondan sonra tabii Osmanlı aldıktan sonra ay köpek kulübesi var burada. Birisi bakıyor ya tabii buraya. Ay canım benim. Tabii sahip çıkılıyor çok şükür böyle yerlere. Allah dostlarını sahip çıkmak lazım arkadaşlar. Onların bedenlerini Cenab-ı Allah toprağa haram kıldı çünkü. Çürümüyorlar yani. Ay şu evin güzelliğine bakın ya. Ne tatlı. Tam Osmanlı tarzı. <laughs> En sevdiğim. <laughs> Şöyle şuradan size bir dönüp manzarayı da azıcık göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi burası Zeyrek Yokuşu. Şu cami de Zeyrek Camii arkadaşlar. Hep merak ederdim. Bugün nasipmiş.
Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'ni de görmek istiyorum. Bakalım bir dua edelim, dua alalım. İnşallah. Zembilli Ali Cemali Hazretleri'ymiş o. Az önce dua ettiğimiz yer. Allah kabul ve makbul etsin hepimizin dualarını. Böyle çok güzel eski tarz evler var. Hep yenilenmiş bunlar işte. Şu cami çok güzel ya, bakın. Bu kiliseden dönen bir cami. Çok güzel gerçekten. Giriş nerede acaba? Şöyle bir etrafını gezelim mi ya? Vallahi gezelim bence de yani. Burada araçlarınızı park edeceğiniz yerler var bakın. Çok istiyordum ben burayı görmek. Bu camiyle ilgili çok ilginç hikayeler var çünkü. Altında gizli geçitler olduğu falan söyleniyor. Ama biraz hasar görmüş. Dış kaplaması birazcık hasar görmüş. Tabii uzun zamandır tadilat yapılmıyor. Bir şeye bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur yani. <laughs> Yaparlar Allah'ın izniyle. Belli süreler aralığıyla çünkü tadilat yapılıyor bu tarz yapılara. Çünkü o kadar eski ki bu. Çok eski yani. Çok çok eski. Ama çok güzel bir yapı değil mi? Ben biraz tarihi eser manyaklığı var bende <laughs> arkadaşlar. <laughs> Görmek istediğiniz yerler olursa siz bana söyleyin, ben gidip gezdiririm size yani. Çok seviyorum çünkü tarihi eser yerleri gezmeyi, görmeyi. Sağlık merkeziymiş burası da. Zeyrek Akademi diyor. Şurası da bir okul gibi bir yer sanıyorum. Burası da böyle ön taraftan caminin görünüşü. Çok güzel, çok güzel. İçine girebiliyor muyum bilmiyorum. Acaba giriliyor mu? Şu an burası kapalı. Belki giriş burası değildir. Şöyle şuradan da başka bir girişler var. Haritalarla rahatlıkla gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi o Kadınlar Pazarı'nın sokağının sonu burası arkadaşlar. Çok rahat gelirsiniz yani. Orada birer tane de büryan <laughs> yersiniz oturup. <laughs> Çünkü yani çok güzel büryanları gerçekten. Tabii burası çok tarihi bir cami olduğu için gördüğünüz gibi.
Ay şu bahçedeki huzura bakın ya. İstanbul'un göbeği burası ha. Nasıl huzurlu bir yer. Sessiz, sakin. Cenab-ı Allah camilere sükunet vermiş işte böyle. Kafa dinliyorsunuz gittiğiniz zaman. Çok güzel bir şey. Sokak çok güzel ya. İçeri girelim mi? Buradan da başka bir giriş var. Buradan başka bir geliş var. Bakın bir sürü yerden geliş var. Camiye buradan mı giriliyor canım? Biz de girelim. Girebiliriz değil mi?
Evet.
Kadınlar kısmı neresi?
Orada.
Teşekkür ederim. Oo.
İstersen orada, istersen orada.
Tamam canım, teşekkür ederim. Sağ ol. Yapı çok güzelmiş. Gerçekten. Burası şey. Şurası caminin iç kısmı. Allah'ım çok harika bir yer. Bakın. Bakın bakın. Çok güzelmiş ya. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Bakın içeriye. Oo, şahane bir yer. Vay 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 vay. İlk defa geliyorum buraya. Sütunlara bakın. Tavanlara bakın. Kubbe muhteşem. Avizeler falan. Üf. Nasıl güzel bir yer ya burası böyle.
Burası neden böyle cam? Ha, altta şey var. Tarihi bir doku var. Bilgin var mı bununla ilgili canım?
Ya ama ben az biliyorum.
Ha, tamam olsun. Tarihi bir şey var burada altta arkadaşlar. Onun üzerine bozulmasın diye cam kaplanmış. Çok da kalıcı bir şey olmuş yani. Sütunlara bakar mısınız ya? Sütunlara bakın. Vay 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 vay. Ay ne tatlı burası. <laughs> Çok güzelmiş burası ya. Üst katı da var. Aa, bakın. Şu yukarıda ilginç bir şey var. Ha, şurası ne biliyor musunuz? Osmanlı döneminde kadınlar oralardan dinlerdi. Kur'an-ı Kerim'i, kandil geceleri, mevlitleri, ondan sonra ve işte bazı özel günler yapıldığında camilerde sultan hanımlar oralardan izlerdi. Ve caminin dokusunu hiç bozmadan yapmışlar. Bakın ne kadar güzel. İşte Osmanlı'nın tarihe verdiği değer. Artık bunu da görmeyenin gözüne <laughs> bilemedim yani. Böyle küçük küçük odalar var burada. Her yerden bir yerlere çıkılıyor. Of, çok güzelmiş ya. Burayı ilk defa görüyorum. Böyle raflar var. Orada abi namaz kılıyor şimdi, onu rahatsız etmeyelim. Bakın yukarıya, yukarılardan geziliyor. Çıkılıyor. Şu sütunların güzelliğine bakın ya, yapıya bakın. Kubbe muhteşem. Şu kemer çok güzelmiş. Camileri incelemeyi hep sevmişimdir. Gerçekten camilerin benim için bir başka yani yeri. Şu yukarıya da bir çıkmak istiyorum ama şu alt katı bir gezeyim önce.
Böyle birbirinden geçen kapılar var bakın. Oradan oraya, oradan oraya kolonların altından geçiş kapıları gibi yapmışlar hep. Bu bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? Hazreti Musa'nın asasını yere vurduğunda, deniz ikiye ayrıldığında hala Hazreti Musa'ya karşı çıkan o kavmi var ya, dediler ki sen bizi kandırıyorsun. O zaman Cenab-ı Allah da ne yaptı biliyor musunuz? Dalgaların arasından böyle kapılar açtı birbirlerini görsünler diye. <laughs> Hep isyankarlar ya. İnsanoğlu niye böyle? Çok güzel. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Harika bir yermiş. Gerçekten görmeye değermiş. İyi ki de gelmişim. <laughs> İyi ki de gelmişim. Şuradan bir de üst katı görmek istiyorum. Size de göstermek istiyorum hazır gelmişken.
Siz gördünüz mü? Ne gördüm? Şurada şey var.
Oradan aşağıya nereye iniliyor ya? Allah Allah. Bakın oradan aşağıya bir yere iniliyor. Aşağıdan çıkıyorlar. Bir soracağım onu biraz sonra. Soracağım onu bakalım. Böyle buradan çıkıyoruz. Avizeye bakın. Aman Allah'ım, ne kadar zevk sahibi insanlarmışlar. Buradan fazla çıkış yok arkadaşlar. Bu arada şu arka tarafa dönüyor. Kızları çekmeyelim. Buradan dönüyormuş. Ha, burada hanımlar bölümü var. Burada da bir tarihi eser bir şey var. Kim bilir neyin yeri. Bir şeyin yeridir o. Muhtemelen.
Tamam.
Vay arkadaş. Ne kadar güzel bir yer ya. Çok hoşuma gitti bu cami. İyi ki gelmişim görmeye. Bugün de kısmetimiz varmış arkadaşlar burada. Buradan çıkınca Mehmet Emin Tokadi'ye gideceğiz inşallah. Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin hocası ona demiş ki öyle bir yere defin yaptır ki cenazeni ancak nasibi olanlar gelip seni bulabilsin demiş. Biz de inşallah bugün nasibimiz varsa gideceğiz bakalım. Tabii ki her şey nasip işi arkadaşlar. Gerçekten nasip meselesi yani. Kırsaydın. Şu küçük küçük kapılara bayıldım ya. Ne kadar tatlı bir yer. Burası da başka bir balkonmuş. Vay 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 vay. Bakın burası orası işte. Sultanların dinledikleri yer. Of, merdivenler çok dik. Ben şimdi merdivenlere bakmak zorundayım. Sütunlara bakın kocaman. Ay. İnşallah sağ salim inebilirim. Oy. Hoppa. İndim vallahi. Burası da bir balkonmuş. Yukarıdan bir de bakalım, size de göstereyim. Ay çok güzel bir yermiş değil mi arkadaşlar ya? Kesinlikle gelin ve görün. Burası gezmeye, görmeye çok değer bir yer. Bakın. Sultan hanımlarımızın izledikleri yer. Programları. Çok güzelmiş ya. Bakın inanın yapısını, dokusunu Osmanlı hiç bozmamış buranın. Burası harabeydi zaten, biliyor musunuz? Çok kötü durumdaydı yani. Birkaç sene önce derlenip toplandı. Tekrar küçük bir tadilat yapılması gerekli galiba. Şöyle bakın sütuna. Sütuna bakın ya. Vay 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 vay. Bayılırım ben bu sütunlara zaten. Yapısı çok güzelmiş.
Çok güzelmiş yapısı gerçekten. Böyle buralara balkon yapmışlar. Tabii burası turistlerin de çok gezdiği bir yer. Çünkü önceden kilise olduğu için turistlerin de çok ilgisini çeken ve gezdikleri bir yer. Bence gezilmesi de gereken bir yer yani. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle odacık odacık odacık, çok tatlı ya. <laughs> Bayıldım buraya. <laughs> Evet. Bu camiden de bu kadar olsun. Birkaç tane de resim çekeyim. Ve daha sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin türbesine gidene kadar buraları göreceğimi de hiç düşünmemiştim. <laughs> Kısmetimiz varmış arkadaşlar. Nasipliyiz bugün. İnşallah birazdan oradayız. Videoları tek tek kontrol ederseniz hepsine ulaşacaksınız. Gitmemi istediğiniz bir yer olursa lütfen söyleyin. Ben seve seve gider gezerim. Abone olursanız sevinirim. Beğeni yaparsanız daha çok gezeriz. <laughs> Görüşmek üzere. Allah'a emanet.